Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bireysel yatırımcının çok çok sevdiği, temettücülerin çok çok sevdiği, kısmen kurumsalların da sevdiği EREĞLİ Demir Çelik yeni dönem bilançosu, birinci çeyrek bilançosunu hep birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Bilançonun temel analizini yapacağım. Ardından teknik tarafta grafik üstünde bakacağız. Ereğli'de neler oluyor, neler bitiyor, alım yerleri gibi gibi konuşacağız arkadaşlar. Bunları tek tek. İyi bir, iyi demeyeyim, muhteşem bir bilanço açıklamış. Ee, şimdi detayları sizlerle konuşacağım. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Haydi gelin bir bakalım. EREĞLİ Demir Çelik baktığımız vakit dostlar betası sıfır doksanmış bir önceki yılın aynı döneminde. Bu yıl birinci çeyrekte bir yirmi görünüyor. Yani Borsa İstanbul'a göre hareketleri daha fazla. Borsa bir hareket ediyorsa EREĞLİ bir nokta iki. Artışta da düşüşte de böyle düşünebilirsiniz. Halka açıklık oranı yüzde kırk sekiz, demir çelik sektöründe Yıldız Pazar'da işlem görüyor. Cari oranı iki nokta yirmi birmiş, iki onlarda güzel arkadaşlar. ikinin üstünü muazzam kabul ediyoruz zaten biz kendi tarafımızda. Likit oran bir olmuş sıfır doksan üç. Biraz nakitler düşmüş ki burada görünüyor. Nakit oranı altmış altıymış, elliye doğru düşmüş. Sıkıntı yok. Hafif nakit oranında düşüş var ama pro hiçbir problem yok yani. Bakın aktif karlılığa bakın. Geçen yıl yüzde dokuz nokta sekiz kar ediyorken bu yıl yüzde on sekiz kar ediyor. yüzde on sekiz nokta altı kar ediyor. Brüt esas faaliyet kar marjı yüzde otuz dört nokta dokuzmuş, yüzde otuz ikilerde. Yıllık bazda yirmi dörtten otuz altıda. Güzel. Esas faaliyet kar marjı yirmi bir nokta sekizden otuz dörtlere kadar çıkmış. Net kar marjına bakalım dostlar. Net kar marjı yüzde on beşmiş, yüzde yirmi bire çıkmış. Öz sermaye karlılığı yüzde on beşmiş, yüzde otuza çıkmış. Yani yüzde on beş büyüyen bir EREĞLİ geçen yılın ilk çeyreğinde, bu yılın ilk çeyreğinde ona karşı yüzde otuz büyüyen bir EREĞLİ var. bire ikilik bir büyümesi mevcut. Burada bu büyümeyi belli bir miktar baskılayan nokta nedir? Satışların maliyeti. Geçen yıl bir iken şu anda iki buçuklarda. Bunun döviz meviz konuşabiliriz ama herhangi bir problem yok. yüzde otuz büyüyen bir firma olarak karşımızda. Şimdi temettücüler için güzel bakalım. Birazdan sektörüne göre ucuz mu, pahalı mı, F K oranıdır, piyasa değeri defterdedir, F D F yoktur. Bakacağım dostlar. Hisse başı kar bir altmış birmiş, şu anda beş otuz. Örnek veriyorum, bu dönemde EREĞLİ temettü vermez. Diyelim ki vereceğini varsayalım. beş otuz brüt verir. Neti de dört seksenlere falan denk gelir. Bak mesela geçenkinde de dört kırk dört, hani bir nokta atışı söylemiştik. Direkt öyle gelmişti. Şu an izlemeye devam. Sene sonu daha önemli. Takipte kalalım.
Dedik oraları söyleyeceğimi söyledim. P E G oranı sıfır sıfır sekizmiş, sıfır sıfır üçe düşmüş. Daha hızlı büyüme potansiyeline sahip. R O I C on sekizden otuz yediye çıkmış. Daha verimli kullanıyor öz kaynaklarını. Güzel güzel. Maşallah. Temettü verimi yüzde on birlerde şu an. O da güzel. Geçen yıl yüzde onmuş. Bu sene yüzde on bir. Güzel maşallah. Şirketin borç durumu yüzde otuz üçmüş, yüzde otuz sekizlere çıkmış. Çok büyük bir problem mi? Değil. yüzde beşlik bir borcunda bir artış var. Herhangi bir problem görmüyorum. Aktif devir hızı artmış. Güzel. sıfır altmış üçten sıfır seksen sekize. İhracat oranına bakın. yüzde on bir buçuklardan yüzde on beş buçuklara gelmiş. İhracatı da artıyor. Dışarıdan döviz girdisi de yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi şurada şu, şuna bakalım. Bakın Ereğli'nin satı, net satışları, e, artıyor. Gün geçtikçe barları görüyorsunuz artıyor. Bu satışlar artarken bakın ki esas faaliyet, net esas faaliyet karı da artıyor. Bunlar artarken bakın ana ortaklık net dönem kar zarar tarafında kar da artıyor. Yani şirket iyi yönetiliyor. Zaten biliyoruz da ben hani bilmeyene söyleyeyim. Burada da çeyreklik bazda iki bin on sekizin birinci çeyreği, iki bin on dokuzun birinci çeyreği, çeyreklik bazda baktığımız vakit bakın her çeyrekte, e, satışlar artıyor. İlk şurada iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi biraz yatay gitmiş ama sonradan çok ciddi bir artış var. Şurada bakarsak ana ortaklık net dönem kar zarar tarafında ciddi bir artış söz konusu. Ve net esas faaliyet karı tarafı, karı tarafında da artış söz konusu. Hisse başı kar bakın maviyle göreceğiniz gibi gün geçtikçe artıyor. Temettücülerin işine yarayacak taraf. Amortismanların satışları maliyetine oranı yüzde altılardan yüzde üç nokta doksan altı, yüzde dörtlere düşmüş. Güzel. Şimdi şurada şöyle bir durum var. Yabancı para yükümlülük varlık tarafında yabancı para net pozisyonu eksi de. Onu söyleyeyim. Bir gördüğüm, e, böyle hani kötü bir tarafı diyeyim. Ne çok yani kötü demeyeyim de. Yani göz ardı edilebilir ama, e, şey yani eksi diyeceksek bir bu herhalde burayı diyebilirim bu bilançoda. E, şu ki, o da şu ki yabancı para yükümlülükleri on yedi küsurlarda, yabancı para varlıkları dokuz küsurlarda. Rakamı büyüterek söylemeyeyim. Yani yabancı para tarafında açığı var. Yabancı para net pozisyonunda bakın burada zaten görüyorum dokuz, dokuz, dokuz bin üç yüz altmış yedi. Yani bunu milyonla çarparsak, e, o kadar açığı var değerli dostlar. Yabancı para net pozisyon tarafında tek söyleyebileceğim herhalde negatif yön bu olabilir. Şimdi e, borç kaynak oranı stabil giderken son dönemdeki şöyle bir artışını zaten söyledik. yüzde beşlik bir artış var. Takip edeceğiz. E, maddi duran varlık oranına bakarsak sektörüyle match hareket ediyor. Yani sektörüyle birebir aynı hareket ettiğini söyleyebilirim. Şöyle stok devir hızına bakalım. Sektörün altında bir stok devir hızı var. Onu söyleyeyim. Sektör iki yetmişmiş. Bu iki yirmi iki. Aktif devir hızı da sektörü yakalamak üzere, bilginiz olsun. Piyasa çarpanlarından hemen bir oranlara bakalım. Bulunduğu sektör demir çelik sektörü, fiyat kazanç oranı yedi on dört, EREĞLİ altı kırk sekiz ucuz kalıyor. Bulunduğu sektör demir çelik sektörü piyasa değeri defter değeri bir altmış, EREĞLİ bir kırk sekiz ucuz kalıyor. E, F D F A V Ö K tarafına bakarsak sektör üç doksan üç, EREĞLİ üç doksan bir, sektörüyle neredeyse aynı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi sektöründeki diğer şeylerle bir karşılaştıralım.
Şimdi sektörün net kar marjı yirmi bir iken Ereğli'nde yirmi bir otuz bir. Sektörün çok hafif üstünde. Zaten sektörün ana, ana taşıyıcı kolonu olduğu için sektörü kendine çeker yani. Aktif devir hızı sektörün doksan, Ereğli'nin seksen yedi. Aktif karlılık sektörde on sekiz, Ereğli'de on sekiz altmış yedi. Aynı yani sektörün çok çeker yani kendini. Çünkü ağırlığı çok büyük. E, sektörde e, borç kaynak oranı yüzde kırk üç görünüyor, Ereğli otuz sekiz. Sektörün büyümesi ortalama otuz iki görünüyor, Ereğli'de otuz otuz birlerde. Yani sektörle aynı. Direkt demir çelik sektörü e, aynı şekilde gidiyor. Şimdi geçen yıl aynı dönemde otuz altı milyar T L'lik bir satış varken bu yıl aynı dönemde seksen altı milyar T L'lik bir satış var. Hani dolardaki çeliğin, işte demir çeliğin birebir arttığını düşünürsek otuz altı ise hani yetmiş iki dersin. Yine o da onun üstünde yani artmış, satış yapmış, onu söyleyelim. Öz kaynakları da kırk bir milyona seksen milyona çıkmış normal. Bir haber haber vesaire bir şey var mı diye şöyle bir haberlerine bakalım. Devre kesici o ne zamanmış? yirmi altı Nisan, çok dün yani, o bir şey değil. E, finansalları açıklamışlar. E, şöyle bir bakalım. Genel kurul. Tata Steel International ile ilgili bir şey var. Şuna bir bakalım. Açalım haberi bir bakalım. Onu yeni gördüm ben de. Şöyle bir bakayım. Temettü rüzgarı diye temettü şeyini paylaşmış. Tamam. Şöyle bir bakalım neymiş? Merkez Amerika'da olan eğer zaman Corus International Training Tata Steel işte neyse sözleşme akredilmiştir. Bu sözleşme doğan tüm edinimler iki bin dokuz yılında Ocak Şubat aylarında ifa etmiştir diye söylemiş. Ee, bakayım. Taleplerinde ha, bir mahkeme, aynen şu mahkeme olayı vardı. Tamam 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 hatırladım. Şu bir tane mahkeme olayı vardı, devamlı şey oluyordu. Varsa finansal toplar arşı karşılık, e, karşılık tutulan tutar yüz beş milyon T L'lik bir tutar tutuluyor. Karşı taraf Tata Steel ile bir e, anlaşmazlıkları var. Bilginiz olsun. Yani bunu burada şey yapıyor. Böyle bir durum olsa yüz beş milyon T L'lik bir karşılık çıkabilir Ereğli'ye demek istiyor. Şimdilik öyle bir durum yok. Sonuç. Nasıl bilanço açıklamış? Arkadaşlar iyi, süper bilanço açıklamış. Yani kar marjları artıyor. Büyümesi artıyor. Sektörüne göre ucuz kalıyor. P E G oranı düşmüş. R O I C oranı artmış. Yani güzel. Tek böyle hani ya bir eleştiri, nazar boncuğu koy dersek ne diyebiliriz? Onu da şey diyebiliriz dostlar. Şöyle şöyle söyleyeyim. E, yabancı para pozisyonu diyebiliriz. O tarafı da yönetebilir yani. O da direkt demir çelik zaten sattığı mal dolara endeksli olduğu için o tarafı da yönetebileceğini düşünüyorum. Teknik tarafı orta vadede pozitif yansıyacağını düşünüyorum. Bilginiz olsun. Dedikten sonra hızlı şekilde bir işin tekniğine bakalım. Evet, şimdi gelelim tekniğe. Bakın neredeyse şu yokmuş, iki tane sarı çizgi. Bu iki sarı çizgi yirmi bir yani iki bin yirmi bir yılı Ekim ayından itibaren çizilmiş. Bak ne çok güzel bunu uygulayarak gidiyor yani.
Şimdi ilk başta nereden başlayayım size? Ereğli'ye buradan başlayalım. Ereğli şöyle bir yükselen kanal içinde hareket ediyor. Sanki dip rakamlar şöyle otuz ikili rakamlar gibi gelmişti bana. Bilginiz olsun. Hala bak şu kanalın dipleri otuz iki. Bugün bir tepki alımı geldi gerçi de. Tek tek bahsedeceğim. Bunu da detaylı söyleyeyim. Şimdi dostlar şöyle açalım. Birincisi Ereğli'nin en önemli noktası şu. otuz dördün üstünde Ereğli'de hareketler sertleşebilir yukarı yönlü. otuz dördün altında da aşağı doğru sarkmalar gelebilir. Birincisi bunu cebinize koyun. İkincisi otuz dört tabii deyince otuz dörtte şu an için bir destek. Altına sarkarsa otuz dört direnç oluyor. Şu an önünde otuz dört buçuk, otuz beş, otuz beş seksen yedi, otuz altı seksen sekiz gibi dirençleri mevcut. Destekler nereler dersek işte otuz dört, otuz üç nokta iki, otuz iki seviyeleri de destek. İyi bir destek. Bilginiz olsun. Ha, bu kırılırsa burada hani kanal kırılırsa Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Oradan sorarsınız. Zaten ben oradan grafik atıyorum. Böyle resmi atıyorum. Oradan anlarsınız zaten. Ee, bir daha video çekmemize de gerek kalmaz. Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın dostlar. En önemli destek iki yüz günlük ortalamasını şimdilik söyleyeyim. Buralara gelir gelecek demiyorum. Bilgi amaçlı söylüyorum. iki yüz günlük ortalaması şu an için yirmi beş. Siz bunu yirmi altı yirmi yedi gibi düşünebilirsiniz. Çünkü her gün arttığı için bu. yirmi altı yirmi yedilerde iki yüz günlük ortalamaları önemli noktaları. Yani onu da söyleyeyim dostlar. Şurada gördüğüm bir durum var mı? Ereğli bugün için elli günlük ortalamasının altındaydı. elli günlük ortalamanın üstüne attı. Burada dikkat edeceğiniz en önemli seviye otuz dört doksan iki, otuz beş seviyesi. otuz beş seviyesinin üstünde genellikle satış ediyor. Yani otuz beşin üstüne çıkıyor, tutunuyor ama bir şekilde satış yiyerek aşağıya iniyor. Ee, dediğimiz gibi otuz iki otuz üç seviyelerde önemli dostlar. Teknik tarafta şu an için, e, bir yani negatif demeyelim de nötr negatif trendten kendini nötre çevirmeye çalışıyor. Pozitife demiyorum. Nötr negatiften nötre çevirmeye çalışıyor kısa vadede. Şimdi de bir haftalık bakalım dostlar buna. Evet. Haftalık baktığımız vakit ikinci bir pozitif haftada görünüyor. Özellikle haftalık beş haftalık ortalaması otuz dört otuz dokuzmuş. otuz dört otuz dörtte hemen onun altına kapatmış. Dirençte kapattığını söyleyebilirim arkadaşlar. Yani otuz dörtlerin altları sanki alım fırsatı gibi duruyor. Yani otuz üç seviyeler, otuz ikili seviyeler alım fırsatı gibi duruyor grafiğe baktığımız vakit. Orta uzun vadeciyseniz hiç sıkıntı yok. Her yerden alınır zaten bu. Ha, kısa vade al sat veya kısa vade bitti, iyi yerden girelim ya biz buna diyorsanız da bu noktalar kullanılabilir. Yani daha demin hani demiştik ya, e, baba destek şurası diye. Haftalıkta da elli haftalık ortalama olur orası. O da yirmi beşli rakamları gösteriyor. Yani yirmi altı yirmi yediler bağırır alın beni diye. Gelecek demiyorum. Bir gün gelirse aklınızda olsun diye söylüyorum. Buradaki en önemli noktalarda haftalık bazda otuz birli seviyeler gelecek demiyorum. Tamam mı? En önemli direnç görüntüde olduğu gibi otuz beşli seviyelerde, bak hep buralarda gelmiş yapmış. Şu an şu boyun tarafında takılıyor. Bak haftalıkta görüyor musun? Orta uzun vadeci dostum. Bak gelmiş. Normalde şöyle bir çanak mı yapıyor? Burada bak boyun tarafında takılıyor.
Bu da nedir boyun tarafı? otuz beş otuz altılı seviyeler. Ya bu otuz altıların üstüne tutunursa bu hani piyasada hep fiyatları çıkıyor ya, kırk hedefi, elli iki hedefli falan filan. O zaman onlar konuşabiliriz. Twitter'da öyle bir şey olursa da ben atarım onu yani hiç şey yapmam, bilginiz olsun. Durum bu. Kısa, orta, uzun vade vazgeçilmez bir hisse, ömürlük hisse olduğunu söyleyebilirim sizlere. Yani alanı alanı pişman etmez dostlar. Kısa vadeciyi belki üzebilir ama orta uzun vadeciyi hiçbir şekilde üzmez. Bilginiz olsun. Endeksin en ağır kağıdı, ağırlığı en fazla olan kağıt, en ağır kağıt derken endeksin yaklaşık yüzde dokuz yüzde onuna tekabül ediyor. O yüzden değerli, önemli bir kağıt dostlar. Öyle söyleyeyim. Şimdilik nerede? Evet, bizim Kıvanç hocamızın algısına göre de bakarsak otuz dört yetmiş yediler önemli bir direnç şu an Ereğli tarafında. Zaten ortalamadamız da orada. Yani oralara dikkat etmekte fayda var. otuz üç seviyelerde şu an için iyi bir alım yerleri gibi duruyor. Bilginiz olsun. Durum bu dostlar, canlar. Temel analize ne dedik? Süper bilanço dedik. Orta vade, orta ve uzun vade pozitif etki dedik. Teknik taraftaki destek, direnç, bunların hepsini söylediğimi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler hepinize. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Bunu da ekleyeyim. Görüşmek üzere.